Kaç kilo bunlar ya? Gazlarımızı da yeni yerine koyalım. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar. Gazımızın birini bıraktık. Erkek gazımızı da bırakalım. Ver tamam, sakin ol. Ne oldu? Ayaklar uyuşmuş bak. Evet. Gazlarımızı koyduk. Ayak bağlı durduğundan uyuşmuş. Şu kapımızı bir sıkıştırabilirsem yeni yerlerine alışsınlar diye içeri koyacağım. Ya bakalım. Ya Allah bismillah. Evet. Hadi bakayım. Gel lan. Haydi bismillah. Gazlarımızı koyduk. Haydi bakalım. Ya olduğu yere yattı. Alt kapalı. Gazımız şey yapamıyor. Ayakları bayağıdır bağlı olduğundan. Şu yem kabını da içeriye koysam. Şuraya koyayım. Buradan görsünler ya. Aynen. Ya onun sesi niye çıkmıyor senin? Aa, tısılıyor. Tısılıyor ya. E ne oldu? Niye tısılıyor? Bakıyor, bizi tanımaya çalışıyor. Yeni sahip diyebilirsin. Sen niye yatıyorsun ya? Alın yeşillik vereyim ha. Yani bildiğin hayvanlar hiç yok demezdi. Ne oldu?